Hoş geldin, şerefler verdin Doğuş.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hiç izleme imkanı oldu mu yarışmayı daha önce?
Zaman zaman.
Nasıl buluyorsun?
Çok başarılı buluyorum arkadaşlarım, her birisini, sizleri, müzisyen arkadaşlarımı. E tabii jüri. <laughs> Şimdi e, şunu söyleyeyim, ben biraz konunun dışına çıkacağım ama ben çocukken, daha doğrusu gençlik ve çocukluk dönemlerimi hep Emrah'la geçirdim.
Hı hı.
Ve Emrah için bir alkış alabilir miyim? Onun şarkılarını söyleyip hakikaten çok ağladım. Onun filmlerine çok ağladım. Kendimi çok buldum. Ee, belki de bir müziğe başlama amacım oydu. Bunu da ilk defa buradan söylüyorum.
Ha canım.
Ona çok teşekkür ederim.
Ben de sana çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok
Beraber bir şey söylemeniz olur mu?
Bir şey söyleyelim mi? Gel. Değişiklik yapalım.
şu güzeldi ya şimdi. Her bir şey.
Emrah böyle alalım ama seni de.
Kurban olurum sana. Gel senin şarkılarından bir tane söyleyelim.
İlk defa yine
Yok ben bu çok güzelmiş
Gel.
ilk
Gel gel.
ya bu şarkı.
defa ekranlarda Emrah ve Doğuş.
Sensiz, sensiz ben nefes alamam.
Buna
Ha buralardan gidemem. <laughs> Onu okuyalım. Ha?
peki. O zaman sen başla, ben devam edeyim.
Bu aşk böyle bitemez.
Bırakma, terk etme beni. Bu aşk böyle bitemez.
Bırakma, terk etme beni.
Atma beni ölümlere,
Atma beni zulümlere.
götür beni gittiğin yere.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam.
Tek başına yalnız kalamam.
Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim.
Götür beni gittiğin yere.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam.
Tek başına yalnız kalamam.
Ay ay, senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Ay, ay, bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Ay, ay. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim.
Götür beni gittiğin yere.
Hakikaten çok güzel bir şey oldu bugün. Bizim yarışmamızda hep böyle sürprizler oluyor. Sanıyorum ilk defa şarkı söylediniz beraber, değil mi?
Evet, ilk defa. Ama ben Doğuş'un duygularını e, çok beğeniyorum. Çok içten söylüyor. Şarkıları enteresan, çok farklı duygular var. Yani yaşayıp sanki böyle şarkıları söylerken yaşıyor gibi. O yüzden ben kendisinin şarkılarını çok beğeniyorum. Onu da alkışlarınızı rica ediyorum Doğuş'u.
Çok teşekkür ederim.
Peki. Ee,
O zaman